Evet çocuklar, şimdi birlikte ekonomiye yön veren bazı kurum ve kuruluşları inceleyeceğiz. Birlikte onları konuşacağız. Daha sonrasında da birazcık kalıp yargılar ve ön yargılar konusuna da birlikte değineceğiz. Öncelikli olarak ekonomiye yön veren kuruluşların ve bölgemizin çevresindeki kurumların neler olduğunu söyleyelim. Ama bunu söylemeden önce tabii ki bu durumu oluşturan sebeplere birazcık şöyle bir değinelim. Çocuklar, ülkeler kendi başına ekonomik olarak tüm ihtiyaçlarını karşılayamazlar. İşte bunun için de bazen bütün dünyayı ilgilendiren, bazense sadece bir bölgeyi ilgilendiren ekonomik kuruluşlar kurmuşlardır. Ve ülkemizin de üyesi veya bizzat kurucusu olduğu uluslararası ve bölgesel ekonomik kuruluşlarda bulunmaktadır. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi biz birazcık sizlerle bunları inceleyeceğiz. Önce etrafımıza ve komşularımıza bakalım. Çocuklar, kara sınırımıza bağlı olarak hangi komşularımız var? Şöyle bir bakalım. Bulgaristan, Yunanistan, Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Gürcistan, bunların hepsi bizim kara sınırımızın bulunduğu ülkeler biliyorsunuz ki ve komşularımız. Yine devamında deniz sınırı, deniz üzerinden sınırda olmasa bile devamlılığında komşu olan ülkelerimize de harita üzerinden şöyle bir bakacak olursak yine Ukrayna, Rusya, bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, değil mi? Karşımızda belki Mısır, Yunanistan, bunlar tekrar bizim deniz sınırımızda yakın komşularımız olarak karşımıza çıkan ülkeler. İşte biz de ülkemizin üye olduğu, tabii ki bu yaşadığı, bulunduğu coğrafya ve konum dolayısıyla üye olduğu bazı kurum ve kuruluşlar, ekonomik kurum ve kuruluşlar olduğunu söylüyoruz. Çünkü niye? Stratejik konumumuz, ekonomik bölgemiz, ekonomik göstergelerimiz, yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızı şöyle bir düşündüğümüzde gerek bölgesel gerekse küresel boyutta önemli bir yere sahibiz ve bu yüzden de bazı önemli kurum ve kuruluşların içerisindeyiz. Daha öncesinde bir kısmından bahsetmiştim. Şimdi şöyle genel olarak bir çoğunu söyleyelim birlikte çocuklar. Evet, Avrupa Birliği ile yine başlayabiliriz. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler G20 zirvesinden, yine gelişen 8 ülke D8'den pardon, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ndan ve Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaştırma Koridoru'ndan, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ndan ve Akdeniz için Birlik Teşkilatı'ndan birlikte haberdar olacağız, birlikte bahsedeceğiz. Şimdi bunları beraberce inceleyeceğiz çocuklar. Tabii ki ülkemizin üye olduğu uluslararası ve bölgesel ekonomik kuruluşlar sadece burada verilen kuruluşlarla sınırlı değil. Ancak biz burada daha çok bizi daha fazla ilgilendirdiğini düşündüğümüz bazı birkaç tanesine değinmiş olacağız. Avrupa Birliği ile birlikte başlayabiliriz çocuklar. Ne söyleyebiliriz bununla alakalı? Çocuklar, Avrupa Birliği, Avrupa devletlerinin ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel alandaki işbirliklerini güçlendirmek amacıyla kurulmuştur. Kuruluş yıllarında sadece 6 kadar üyesi vardı çocuklar. Avrupa Topluluğu ismiyle önceleri oluşturulmuştu.
Değişik tarihlerde yeni üyelerin de katılmasıyla birlikte şu an işte 28 kadar üyeden oluşan bir birlik olarak söyleyebiliyoruz çocuklar. Yalnız bu Avrupa Birliği'nin içerisindeki bizim sürecimizi söyleyecek olursak biz Temmuz 1959'da ilk üyelik başvurusunu yaptık çocuklar. Ancak hala birliğe üyeliğimiz kabul edilmiş değil. Hala Türkiye Avrupa Birliği'ne adaylık süreci içerisindedir. Adaylık sürecimiz devam etmektedir. Burası bizim için önemli çocuklar. Unutmuyoruz. Yine geldim G20 zirvesine, G20'ye ve G20'nin bizim için önemli kısmına çocuklar. G20 uluslararası sistemde aslında başlıca gelişmiş ülkeler ile gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla 1999 yılında kurulmuş bir kuruluş olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve en önemli özelliklerinden birinin G20'nin dünya ekonomisinin %90'ını, ticaretin %80'i ve nüfusun 3'te 2'sini içerisine aldığını temsil ettiğini biliyoruz. Ve burada önemli kısımlardan bir tanesi de G20'yi 2015 yılında Türkiye'nin de başkanlığında Antalya'da G20 zirvesinin gerçekleştirdiğini ve bizim bir ağırlama gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz bu dönem içerisinde 2015 yılında. Yine gelişen 8 ülkeye bakacağız çocuklar. Gelişen 8 ülke bu D8 işbirliği Türkiye'nin davetiyle birlikte ortaya çıkmıştır. İran, Irak, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'nın katılımıyla birlikte 1997'de İstanbul'da çocuklar, İstanbul'da devlet ve hükümet başkanları zirvesinde resmen kurulmuş olduğunu söylüyoruz. Temel amacının ise üye ülkeler arasındaki ekonomik ve ticari işbirliğinin geliştirilmesi doğrultusunda olduğunu birlikte bilebilir ve söyleyebiliriz çocuklar, unutmayacağız. Yine devamında Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na bakabiliriz. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ise üye ülkelerin kalkınmalarına katkıda bulunmak, bu bölge içerisindeki ticari engelleri kaldırabilmek ve bölge içi ticareti geliştirmek amacıyla oluşturulmuş diyoruz. 1985 tarihlidir oluşumu çocuklar ve merkezi de Tahran'dır. Yine kurucu ülkeler arasında bizim olduğumuzu söyleyebiliriz. Türkiye, İran ve Pakistan önderliğinde Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın oluşturulduğunu bilebilirsiniz çocuklar. Geldim yine önemli olanlardan bir tanesine, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü söyleyelim çocuklar. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü şöyle ki üye ülkelerin coğrafi yakınlıklarından aslına bakarsanız ekonomilerinin birbirlerini tamamlayıcı özelliklerinden yararlanarak hani aralarında ikili ve çok taraflı ekonomik, teknolojik ve bazen de sosyal ilişkileri güçlendirmek amacıyla İstanbul merkezli olarak kurulduğunu söyleyebiliriz çocuklar. Yani şöyle genel çerçevede bakacak olursanız harita üzerinden de Karadeniz Havzası'nın bir barış, aslında bir istikrar ve yine bu bölgenin bir refah bölgesi olmasını sağlayabilmek amacıyla oluşturulanlardan biridir diyebiliriz. Bunun dışında çocuklar K ülkelerini biz Türkiye, Arnavutluk, Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, Moldova, Romanya, Rusya, Ukrayna, Yunanistan ve Sırbistan olarak söyleyebiliyoruz. Gelecek olursam Avrupa Kafkasya Asya Ulaştırma Koridoru ismiyle geçiyor çocuklar. Bu koridorun amacı da bağımsız devletler topluluğu ülkelerini Kafkasya veya Karadeniz üzerinden Avrupa'ya bağlayabilmek amacıyla oluşturulmuştur. Avrupa Birliği'nin öncülüğünde kurulmuştur. Peki bunun içerisindeki bu ülkeler hangileridir? Çocuklar Azerbaycan var, Bulgaristan var, Ermenistan, Gürcistan var. Yine İran, Kazakistan, Kırgızistan'ı biz aslında Romanya'yı, Moldova'yı, yani hem Türkiye Cumhuriyetleri hem bir ara birleşik olarak hani Sovyetlere bağlı olan cumhuriyetleri bunun içerisinde görebiliyoruz arkadaşlar. Tacikistan, biz varız, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan ve yine çevremizdeki Ukrayna falan hepsi bu koridorun içerisindedir ve görev alır üye ülkelerden biridir. Çocuklar son olarak da Akdeniz için birlik. Bu da Akdeniz bölgesi, bir Karadeniz bölgesinden bahsettik. İşte Kafkasları Avrupa'ya bağlayandan bahsettik. Şimdi Akdeniz ülkeleri arasındaki birliği sağlamak amacıyla oluşturulanlara bahsedelim. Bu da Akdeniz'deki işbirliğini güçlendirilmesi için oluşturulmuştur. Bölgesel bir örgüt, bu bölgeye ait bir örgüttür diyebiliyoruz. Amacının aslında Avrupa ve Akdeniz bölgesindeki bütün barışı, istikrarı, güvenliği, yine ortak ekonomik işbirliğini sağlamak olduğunu söyleyebiliyoruz. 43 kadar üyesi olduğunu ve bizim de 2008 yılından beri buraya üye olduğumuzu belirtebiliriz çocuklar. Unutmuyorsunuz, ülkemizin üye olduğu uluslararası ve bölgesel ekonomik kuruluşlarının sadece bunlarla sınırlı olmadığını ve bunun dışında bazılarının da yine yer aldığını söyleyebiliriz çocuklar. Şimdilik burada bu konuyu bitiriyoruz. Şimdi kalıp yargılar konusuna birazcık da bakacağız. İnsanları nasıl tanıyoruz konusuna bakacağız. Kalıp yargılar ve ön yargılardan da birlikte bahsedelim. Daha sonrasında bu haftalık konularımızı bitirmiş olacağız. Şimdi çocuklar önce bir kalıp yargı ve ön yargı noktalarına değineceğiz sizlerle. Ön yargının ne olduğunu, hatta Einstein'ın bu konuyla ilgili çok güzel bir sözü olduğunu şöyle bilebiliriz. Ön yargıları kırmak atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur demiş. Aslında bu sözün özünü şöyle bir düşündüğünüzde insanların üzerinde oluşturduğunuz etkinin Dünyada imkansız gibi görünen birçok şeyden daha zor bir şekilde parçalanıp bölündüğünü, daha zor bir şekilde yok olduğunu söylemeye çalışıyor. Peki biz ön yargı deyince hatırımıza ne getireceğiz? Çocuklar, ön yargı dediğimizde şöyle ki bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak hani belirli olay ve görüntülere dayanarak önceden edindiğimiz olumlu veya olumsuz herhangi bir düşünce, herhangi bir yargı olarak söylüyoruz. Ön yargı ve kalıp yargıyı birbirinden farklı ama birbirini tamamlayan iki kavram olarak göreceğiz. Şimdi birazcık ondan bahsedeceğiz. Ön yargı deyince sizler de hayatın içerisinde belki çok fazla yer veriyorsunuzdur. Mesela sınıfa yeni gelen çocuk tembel galiba. Hani onun hakkında herhangi bir fikir edinmeden belki sadece görmüş olmakla böyle bir kanıya varmak, bu bir ön yargı örneğidir. Veya işte bir maç yapılacak, 7A sınıfı bizi hayatta yenemez gibi bir şey söylediğimizde aslında bu da yine bir ön yargı örneği olarak karşımıza çıkar. Sizler de kendi ön yargılarınızı, size karşı olan ön yargıları, belki hissettiğiniz, duyduğunuz şeyler vardır. Bunları bir düşünüp tartabilirsiniz. Bir de kalıp yargı var. Ön yargıya benziyor çocuklar. Kalıp yargı dediğimizde insanları daha çok özelliklerine göre sınıflandırma eğiliminin neden olmuş olduğu bir davranış biçimi olarak söylüyoruz biz bunu. Böyle bir algılama olarak söylüyoruz. Aslında insanlarda var olduğu sanılan özelliklerle birlikte oluşmuştur. Yani çok da gerçekliğe dayalıdır diyemeyiz kalıp yargılar için. Sözlü kültüre aittir. Hani biraz bilimsel temele dayanmayan, daha çok işte peşin hüküm olarak karşımıza çıkan düşüncelerdir. Herhangi bir şekilde bilgi ve deneyim gerektirmez. Daha çok inanç ve beklentilerle meydana geldi diyebiliriz. Bunları güzel bir şekilde örneklendirecek olursak, mesela tüm Bolular iyi aşçıdır ya da tüm Yahudiler zengindir dediğimiz zaman bunun bir kalıplaşmış yargı olduğunu, artık onların üzerine oturmuş bir yargı olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu bütün Boluların iyi aşçı olduğunu göstermez ama bu toplumda bir inançla, bir beklentiyle oluşturulmuş ve o insanların üzerine oturmuş bir sözcük gibi aklınızda kalabilir çocuklar. Siz de kalıp yargıları örneklendirebilirsiniz. Biz kalıp yargıları örneklendirirken iki de sınıfa ayırıyoruz çocuklar. İki gruba ayırıyoruz. Bunlardan birini genelleştirme, birini de özelleştirme olarak alabiliyoruz. Genelleştirme dediğimizde kendisini tanıdığımız bir veya birkaç kişinin özelliklerini onunla aynı kategoride bulunan bütün diğer kişilere yaymak. Yani birinde gördüğünüz bir özelliği onunla aynı durumda olan herkeste olabilecek olduğunu düşünmek. Mesela bunu nasıl söyleyebiliriz? İşte kısa boylu haylaz bir çocuğu olan birinin bütün bu kısa boylu ve haylaz çocuklarını, bütün gördüğü kısa boylu ve çocukların haylaz olabileceğine inanmış olması. Kendi çocuğu böyle olduğu için. İşte bu aslında genelleştirme. Kendisinde olan bir özellikten herkesi genelleştiriyoruz. Bir de özelleştirme var. Bu da bir ülke, grup veya durumla ilgili sahip olduğumuz bir kanıyı bir durumda olan herkese uygulamamız oluyor. Yani bu da aslında şu şekilde, bunu da şöyle örneklendirebiliriz çocuklar.
Çekik gözlü gördüğümüz herkese Japon sanmamız gibi. Aslında bu da nasıl işte haylaz olabileceğini, kısa boylu bütün çocukların haylaz olabileceğini genellediysek, çekik gözlülerin de Japon olabileceğini özelleştirmiş oluyoruz. Onlara özgü bir özellik olarak çünkü bunu görmüş oluyoruz çocuklar. Bu şekilde sınıflandırabiliriz. Sizler de kalıp yargılarınızın neler olduğunu şöyle bir düşünebilirsiniz. Şimdi bu kalıp yargının bizim hayatımızdaki bize verdiği zararlara birazcık değinelim çocuklar. Kalıp yargı dediğimizde tabii ki ayrımcılığa neden olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü neden? Cinsiyet, ırk, kültür, meslek, fiziksel görünüş, bazen yerleşim yeri gibi belli bir gruba üye olmak gibi özellikler barındırdığını söylüyoruz. Bu yüzden de insanlar arasında ayrımcılık oluşturuyor. Bu da tabii ki etkileşimi, iletişimi kısıtlıyor. İnsanların etkileşimi, iletişimini olumsuz etkiliyor. Tabii ki bu beraberinde demokrasinin gelişmesini olumsuz etkiliyor. Çünkü farklı görüşteki, farklı düşüncedeki, belki de farklı görünüşteki insanlara saygıyı azaltmış olduğu için ve bu da aramızdaki birlik ve beraberliğe net bir şekilde zarar veriyor diyebiliriz çocuklar. Aslında bu kalıp yargıların oluşmasında biz medyanın, arkadaşların, çevrenin çok fazla etkisi olduğunu söyleyebiliriz ve genelde değişmesi de çok zor olan düşünceler olarak söylüyoruz çocuklar. Yani akılcılıktan öte birazcık duygusal kaynaklı olmuş oldukları için. Peki biz bunları nasıl yok edebiliriz kalıp yargıları? Belki peşin hüküm vermeyerek, yani yeni bir durum karşısında hemen insanlarla ilgili bir fikir üretip bu fikre inanmayarak, böyle bir düşünce altına girmeyerek, peşin hükümlü davranmayarak bunu sağlayabiliriz. Yine insanların farklı özelliklere sahip olduğunu kabul ettiğimizde bu noktada ve saygılı davrandığımızda aslına bakarsanız kalıp yargıların önüne geçmiş oluruz ve insanları birbiriyle kıyaslamadığımızda çocuklar. Yani kalıp yargılardan kurtulmamızın yolu farklılıkları tanımak ve saygılı olmaktan geçer. İnsanları olduğu gibi kabul etmek ve tabii ki daha çok da yardımlaşma duygusunu geliştirmekle kalıp yargıların yok olmasını sağlayabiliriz diyebiliriz çocuklar, unutmuyorsunuz. Çünkü aynı ülkede kültürün bir parçası olan din, dil, ırk, yemek, müzik, kıyafet ve bazen de oyun olarak bile birbirinden farklı birçok insan yaşayabilir. Bu farklı kültürler bizim zenginliğimizdir. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekir. İşte yaşadığımız bir binada, bazen sokakta, şehirde ve ülkede birbirinden farklı kültürlere sahip birçok insanla olduğumuzu bilmeliyiz. Birlik ve beraberlik içinde yaşamak istiyorsak da farklılıklarımıza saygı göstermeli, kalıp yargılarımızı ve aslında bu ön yargılarımızı kontrol altında tutmayı öğrenmeliyiz diyebiliriz. Evet çocuklar, bu şekilde sonlandırabiliriz konumuzu. Konuyla ilgili olarak lütfen soru çözümlerini ve tekrarları ihmal etmiyoruz.